Sarmış yine ufuklarını bir inatçı duman. Bir ak karanlıktır gittikçe artan. Baskısı altında silinmiş gibi cisimler. Bir tozlu yoğunluktan oluşmuş tüm resimler. Bir tozlu ve ürkünç yoğunluk ki bakışlar. Dikkatle giremez derinliğine, korkar. Ama sana layık bu derin, karanlık örtü. Layık bu örtünme sana, ey zulümler mülkü. Ey zulümler alanı, evet, ey parlak sahne. Ey faciaya benzeyen şatafatlı sahne. Ey şatafatın gösterişin beşiği, mezar. Doğu'nun eski çekici kraliçesi. Ey kanlı sevgileri tiksinip titremeden, zevke düşkün göğsünde besleyip büyüten. Marmara'nın mavi kucağı içinde ölmüş gibi dalgın uyuyan canlı kitle. Ey köhne Bizans, ey koca bunak büyücü, ey bin kocadan kalan el değmemiş dul. Güzelliğinde henüz tazeliğin büyüsü var. Hala titrer üstüne gözleyen bakışlar. Dışarıdan, uzaktan açılan gözlere süzgün, mavi gözlerinle ne şirin görünürsün. Şirin ama en kirli kadınlar gibi. Dökülen gözyaşlarının duygusuz hepsine. Kurulurken daha bir hainlik eli, yapına lanetin avulu, suyunu katmış sanki. Hep iki yüzlülüğün kiri dalgalanır zerrelerinde. Bir parçacık temizlik bulamazsın içlerinde. Hep iki yüzlülük, kıskançlık kiri, çıkarcılık kiri. Yalnız bu ve yalnız bunun yükselme umudu. Milyonlar barındırdığın cesetler arasından kaç alın vardır çıkacak temiz ve parlak. Örtün, evet ey facia, örtün, evet ey kent, örtün ve sonsuzca uyu, ey dünya orospusu. Ey depdebeler, tantanalar, şanlar alaylar, katil kuleler, haleli zindanlı saraylar. Ey anıların sağlam mezarı, ulu tapınak. Ey kibirli sütunlar, bağlanmış birer dev gibi. Geçmişleri geleceklere iletmekle görevli. Ey dişleri düşmüş sırıtan sur kafilesi.
Ey kubbeler, ey şanlı dua, dilek yapıları, ey doğruluğun sözlerini taşıyan minareler, ey çatısı çökük medreseler, mahkemecikler, ey servilerin kara gölgesinde birer yer, sağlayabilmiş binlerce sabırlı dilenci, geçmişlere rahmet yazılı mezar taşları, ey türbeler, ey her biri gürültülü bir anıyı uyandıracak sessiz soluksuz yatan atalar, ey çamurla tozun savaştığı eski sokaklar, ey her açılan gediğin bir olayı sayıklayan yıkıntılar, ey it kopuğun pusuya yattığı yerler, ey kapkara damlaları, ey kapkara damlarıyla ayakta duran birer yas simgesi gibi sessiz yıkık evler, ey her biri bir leyleğe, bir çaylağa yuva olan kaygılı ocaklar ki acılarla somurtmuş, yıllardan beri tütmek nedir unutmuş. Ey aç midelerin insanı sıkıştıran ağusuyla her alçaklığı yutan kurumuş ağızlar, ey doğanın bağışıyla en hazır ve nimetli bir yaratılışa kavuşmuşken aç, tembel ve kısır. Her nimeti, her bağışı, tüm kurtuluş yollarını gökten dilenen, katlanıp alçalan iki yüzlü. Ey köpeklerin sesi, ey konuşma onuruna kavuşmuş, insandaki şu nankörlüğü lanetleyen bağırış. Ey yararsız gözyaşı, ey ağulu gülüş, ey güçsüzlük ve acınma sözü, hınçlı bakış. Ey efsanelerin çukuruna düşen anı, namus. Ey yükselme kapısına çıkan yol, ayak öpme. Ey silahlanmış korku kötülüğün yüzünden. Öksüz, dul ağızların yakınması talihten. Ey kişiye dokunmayan ve özgürlüğe yakın, bir soluk alma hakkı veren yasa efsanesi. Ey boş vaat, ey sonu gelmeyen kuyruklu yalan. Ey mahkemelerden durmadan sürülen hak. Ey kuruntu ve kuşkuyla duygusunu yitiren, vicdanlara kadar uzanan meraklı kulak. Ey dinlenme korkusuyla kilitlenmiş ağızlar. Ey tiksinilen, aşağılanan ulusal çabalar. Ey kılıç ve kalem, ey iki siyasal mahkum. Ey iki siyasal mahkum. Ey erdem ve utancın payı. Ey unutulan yüz. Ey korku yüküyle iki büklüm gezmeye alışmış, kodamanlarla kuyrukları koca ünlü toplum. Ey önüne eğilmiş baş, alnı pak ama iğrenç. Ey taze kadın, ey onun ardından koşan genç. Ey ayrılık acısı çeken ana, ey küskün eşler.
Ey kimsesiz, başıboş çocuklar, hele sizler, hele sizler. Örtün, evet ey facia, örtün, evet ey kent, örtün ve sonsuzca uyu, ey dünya orospusu.